Buyurun efendim.
Sorgulatmamızı istediğiniz plakanın bilgileri geldi efendim.
Ver bakayım. Vay vay. Herif eski polismiş demek. Şimdi de üniversitede hocalık yapıyormuş. Şunun evin adresini falan öğrenin. Bir iki gün takibi alın. Sonra uygun bir zamanda ziyaretine gideriz.
Baş üstüne efendim.
Abi.
Abisinin prensesi nihayet evine teşrif ettiler. Maya, nerelerdesin sen? Yüzünü gören cennetlik oldu.
Okuldayım abi. Tezimle uğraşıyorum gece gündüz.
Benden habersiz bir sevgili mi yaptın yoksa?
Saçmalama abi. Benim öyle şeylere ayıracak vaktim yok şu anda.
Öyle birisi olursa önce benimle tanıştıracaksın. Ben bir kulaklarını çekip önden dersini vereceğim. Aklını başına denk almasını öğreteceğim. Ondan sonra anca çıkabilirsiniz.
Tamam, öyle yaparız o zaman. Ben hemen bir duş alıp yatacağım. Çok yorgunum.
Yarın sabah kahvaltıda bol bol konuşuruz artık.
Tamam. İyi geceler prensesim.
Sana da iyi geceler abicim.
Sen benim bu hayattaki en büyük hazinemsin.
Biliyorum abi.